Çünkü ben seni seviyorum be kadın. Her şey yalan olsa da benim sana duyduğum aşk gerçek.
Ayrılığın adını kalbime yazdım. Neden içiyorsun diye sorma. Sen hiç aşık olmadın mı be kanka?
Benim seni bu mahallede gördüğüm ilk an var ya.
Neden ağlıyorsun diye sorma.
O ilk an.
Sorma. Boş ver gitsin be.
Ben senden başka her şeyi yalan yaptım be kadın. Artık benim için bir tek sen gerçeksin. Şimdi ben mahpusa da girerim. Toprağın altına da girerim. Koymaz. Her şey değişir. Ama bu kalpteki değişmez. Sen benim bu harabe